Firmamız 1927 yılında kurulan Türkiye'nin ilk kiremit fabrikasıdır. Türkiye'nin kurulduğu yıldan beri önder ve lider üreticisidir. Birçok ilklere imza atmıştır firmamız. Ve 100. yılına yaklaştığımız bu günlerde %100 yerli sermayeli bir firma olarak faaliyetlerini tam kapasite olarak sürdürmektedir. Firmamızın bünyesi altında farklı markalarda farklı ürünler ve çözümler üretiyoruz. Megaron Çatı Teknolojileri de bu markalarımızdan bir tanesi. Megaron bize, son müşterimize anahtar teslim çatı hizmeti sunan ve fabrika garantili, üretici garantili hizmet sunan bir markadır. Burada uzman bayilerimiz kanalıyla, ki bu uzman bayilerimiz Kılıçoğlu firması tarafından seçilmekte, firmamız tarafından seçilmektedir. Özel teknik eğitimlerden geçirilmekte ve çatı için son müşteriye gerekli olan tüm teknik çözümleri üretebilecek bilgiye haiz firmalardır. Bu uzman bayilerimiz vasıtasıyla anahtar teslim çatı hizmetini biraz önce bahsettiğim gibi ilk defa sektörde firma garantili olarak sunuyoruz. Bizler Kılıçoğlu olarak %100 yerli sermayeli bir firma olarak uzun yıllardır sektörümüzde faaliyet göstermekteyiz. Tüm sosyal paydaşlarımızla birlikte, bunlar üniversiteler, üniversite öğrencilerimiz, bayilerimiz, sektör profesyonelleri, inşaat mühendisleri, mimarlarımız, resmi kamu kurumlarımızla birlikte Türkiye'de doğru çatılara ulaşmak açısından bütün bilgilerimizi, imkanlarımızı sosyal paydaşlarımızla paylaşıyoruz. 100. yıla girerken bugünlerde, yaklaşırken bugünlerde şunu ifade edebilirim ki biz Türkiye'nin çatılarını çok önemsiyoruz.